Başındaki örtüyü çekiyorlar.
Evet efendim.
Ve hani namazın ne kadar içime sinmeyerek oluyor, bazen bozamıyorum da.
Evet.
Hani ne kadar doğru oluyor, ne kadar hani şey diye onu öğrenmek istiyordum.
Peki, teşekkür ederim. Sorunuz güzel. Allah ibadetinizi kabul eylesin. Efendim çocukların namazın önünde önünüze geçmesi, sırtınıza çıkması, eteğinizi çekiştirmesi, başınızı açması, hiçbirinin namaza zararı yok. Çocuğu hırpalamayın, kovmayın, itmeyin, kızmayın çocuğa. Örtünüzü sarın, <laughs> namaza devam edin. Eteğinizi çekin, namazınıza devam edin. Eğer açılmışsa bir tarafımız devam edebiliriz. Çocuk sırtımıza çıktıysa namaza devam ediniz. Secdeden insin, yani sırtınızdan insin, secdenize devam edersiniz. Çok ağladı, çok ağladı. Kucakla, kalk kıyama. Ayakta namazını kıl, çocuk kucağında olsun. Hiçbirisi namaza engel değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı şeylerdir. Çocuğu kırmak daha büyük engeldir. Onun için dinde öncelikli olan şeyler vardır. Çocuğun gözyaşı ne dindirmek bir namaz kadar önemlidir. Bir telefon daha hızlı bir şekilde alalım. Alo.
Alo.
Efendim buyurunuz.
Evet, Nihat Hatipoğlu'na bağlanacaktım.
Nihat Hatipoğlu'na bağlandınız. Şu anda yayındasınız, dinliyoruz.
Evet.
Erzurum'dan arayan kardeşimiz. Alo.
Efendim.
Kızım canlı yayındasın, buyurun.
Evet, hocam günaydın.
<laughs> Günaydın, buyurunuz.
Hayırlı cumalar hocam. Seni çok seviyorum hocam. Her gün, her hafta izliyorum.
Ben de bu akşam Erzurum'dayım, biliyor musunuz?
Ya biliyor, bilmiyorum. Köydeyim ben. Köyden, Erzurum'un köyünde oturuyorum.
Erzurum köyünde, o zaman Erzurumlar bilsin. Bugün akşamleyin Erzurum Spor Salonu'nda konferans.